Aziz Nesin. Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz Roman. Özellikleri: Bürokrasinin ve toplumun aksak yönlerinin mizahi bir şekilde ortaya koyması yönüyle önemli bir romandır. Kahramanları Yaşar, Ayşe. Özeti: Yaşar nüfus kağıdı olmayan saf bir kişidir. Kağıtlarda kendisinin bin dokuz yüz on beş yılında şehit olduğu yazmaktadır. Yaşar kendisine nüfus kağıdı çıkarmak için çok uğraşır ancak sonunda pes eder. İmam nikahlı eşi Ayşe'den olma çocuğu için tekrar mücadeleye başlar. Yine başarılı olamayınca cinnet geçirir, cezaevine atılır. Başından geçenleri cezaevinde anlatmaktadır. Gol Kralı Sait Hopsait Roman. Kahramanları Sait Sarıoğlu. Özeti: Eserde köklü ve varlıklı bir ailenin mensubu olan Sait Sarıoğlu isimli gencin sevdiği kız için futbolcu olma çabalarını anlatıyor. Sait güçsüz ve tam olarak gelişememiştir. Fakat daha sonra gördüğü tedaviler sonucu futbolcu olma yolunda başarılı oluyor. Bu zorlu yolda başından geçen komik olaylar anlatılmaktadır. Zübük, roman. Özellikleri: Türkiye'nin her döneminde görülebilecek çıkarcı ve yalancı siyaset adamlarının en ünlü tipini oluşturması açısından önemli bir eserdir. Kahramanları Zübükzade İbrahim Bey. Özeti: Kurnaz bir kasabalı olan Zübükzade İbrahim çeşitli hilelerle halkı kandırmıştır. Önce belediye başkanı, daha sonra da milletvekili olma süreci anlatılmaktadır. Zeka Kütüphane. Beğen, abone ol, bildirimleri aç.